Merhabalar. Bugün birlikte ekmek yapacağız. Yapacağımız ekmekte buğday unu ve geçen gün almış olduğum dinkel unu kullanacağım. Şimdi size ölçüleri vereyim. Yaklaşık 360 gram suyumuz var. Bunun içine tartımızı düzeltelim. 100 gram, her gece ben ekşi mayamı besliyorum oda sıcaklığında. Yaklaşık bir 100 gram ekşi maya koyacağım. Evet. Size şunu da göstermek istiyorum. Bakın ekşi maya suyun üstünde yüzüyor. Bu mayamızın taze olduğunu göstermekte. Şimdi ben bunu mikserde açtıracağım. Daha sonra üstüne 400 gram buğday unu, 100 gram dinkel unumu ilave edip güzelce yoğun bir şekilde karışmasını sağlayacağım. Gluteni açığa çıktıktan sonra da 10 gram tuzumu ilave edeceğim. Evet, ben makinemin içine önce suyla mayayı koydum. Mayayı açtırdıktan sonra elemiş olduğum 400 gram buğday unu, 100 gram dinkel ununu kattım ve 5-6 dakika makinede yaklaşık 4 devirde ayarda çalıştırdım ve şimdi gluten testini yapıyorum. Gluten testini yaptığımda şöyle hamuru görüyorsunuz. Şu şekilde bakın, hamurun dokusunu görebiliyor musunuz? Gayet güzel. Şimdi unumu ilave edeceğim. Pardon, tuzumu ilave edeceğim. Ve tuzum da tamamen hamura karıştırdıktan sonra yağlamış olduğum bir kabın içerine hamurumu alıp oda sıcaklığında yaklaşık bir 2 saat dinlendireceğim. Hamurumu şimdi çırpıcıdan aldım. Şöyle vur katla yöntemiyle görüyorsunuz. Şöyle arada elimi ıslatıyorum. Şu şekilde bakın hamurum ne kadar pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi bunu bu şekilde kabıma koyacağım ve yaklaşık bir 2 saat burada mayalanması için bekleyeceğim. Şimdi ekmeği mayalama sepetine nasıl koyduğumu göstereceğim. Önce içine şöyle bir mutfak bonesi yerleştiriyorum. Onun içine şöyle unluyorum.
Bundan sonra bunu kenara alıyorum ve taşımı da şu şekilde, tezgahımı daha doğrusu unluyorum. Üstüne de mayalanmış olan hamurumu tezgaha bu şekilde koydum. Şöyle elimi ıslatıyorum birazcık. Şu şekilde biraz açıyorum. Daha sonra buradan kapatıyorum. Sonra da bu taraftan kapatıyorum. Şuradan şöyle bir kulak yapıp böyle gerdire gerdire elimi arada ıslatıyorum. Sepete koyduktan sonra buradan şöyle sağlı sollu hamuru çekerek dikiş atıyorum ki gergin bir hamur olsun. Yarın fırına atmadan önce üstüne çizik atabileyim. Gerdirdikten sonra yine şöyle unluyorum üstünü. Unladıktan sonra da boneyi geçirip oda sıcaklığında yaklaşık 2 saat bekleteceğim.
Yaklaşık 24 saat dolapta soğuk fermantasyon yaptırdım. Ve şimdi pişirmek üzere yağlı kağıdın üzerine aldım. Bu arada fırınımı yaklaşık bir saat önce 250 derecede ısıttım. Fırın taşında pişiriyorum ben ekmeklerimi. Ekmeğimin üzerine çizik attım. Biraz çiziği daha yarık yapmak için yanlardan böyle içe doğru tekrardan kestim ve fırına attım. 200 dereceye düşürdüm fırını. Yaklaşık 50 dakika pişmesini bekledim. Ve ekmeğim 50 dakikada pişmiş oldu. İstediğim gibi kabardı. Görüyorsunuz kesikli yerleri gayet güzel çatladı. Hepimize afiyet olsun diliyorum. Eğer denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın.